Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars Eren Baba bölümlerine devam ediyoruz. Arkadaşlar ona istediğim gibi bir like atmadınız ama ben sizi kırmayıp bir daha çekeceğim. Bu videomda arkadaşlar elli ikiye kadar gelmedim. Biraz nasıl oynadığımı görün dedim. Bir kere savaş topu oynayacağım. Sonra çift hesaplaşma oynayacağım. Keseceğim. Çünkü çok yani çok zamanım yok arkadaşlar. Ama bekle ya. Ben Shelly ile girdim. Olmaz ki. Dur abi dur. Ben Shelly ile girdim ama böyle bir şey olmaz. Abi ama bekle. Ben Shelly ile girdim. Abi ben bunu saymam. Of. Bu da burada duruyor ya. Hop. Aa. Oynamıyorlar ki. Güzel oynamıyorlar. Bu da burada kalede duruyor ama bir şey yapmıyor. Şikayetçi. Sal bana. Hop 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 hop. Neyse abi o onu dibine koymuş o. Sen bittin tamam. Evet bana pas atsana. Dur şunu bir alayım. Hayır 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 hayır. Son anda. Ay! Ucuz kurtuluyoruz arkadaşlar. <laughs> Abi sen kalenin dibinde duruyorsun ama bir, bir işe yaramıyor, ben sana söyleyeyim. Yani bir işe yarıyorsun dersen hiçbir şeye yaramıyorsun. Ha tamam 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 tamam. Hadi ama. Şunu şöyle bir yesin. Dur bakalım senin bir ultini ben bir çekeyim. Aa, hayır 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 hayır. Bir de tam on beş saniye varken ha.
Ya. Yok abi, üç saniye olduktan sonra bitti. Bu maçta kaybettik arkadaşlar. Devamını bekliyorum. Ama ben Shelly ile girdim ama ya. Ben Nani ile girecektim. Böyle bir şey olmaz. Tamam. Bir defalık affedelim. Şimdi çift hesaplaşmaya geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar birinci tanıtım videosunda de- dediğim gibi yani böyle yorumlarda yazın. Deyin ki abi ben seninle kapışmak istiyorum. Nasıl yapacağımı da yap söylerseniz on numara beş yıldız olacak. Aa, abi öldün mü? Abi ama bekle, bekle, bekle. Ama ben ters yaptım. Ters yaptım ama ya. Ters yaptım, yok. Dur. İkisinde de Nani ile gireceğim. Ters yaptım ama ya. Abi böyle bir şey olmaz ya. İnşallah yeneriz. Güzel oynarlarsa yeneriz. Güzel. Hop. Ben de senden geliyorum. Aa! Aa! Hadi vur. Adamım sen. Dediğim gibi arkadaşlar onda yanlış oynadım. Shelly ile girdim ya. Onda. Girmeseydim alırdım. Oo bak ultisi var bu adamın. Adamın ultisi var, bana artistik yapıyor. Aa, yanlış yere koydum. Koydum koydum koydum. Aa! Dur dur. Artistik yapmayacaktım. Aa! Aradan kıstırıyor bak o. Aradan kıstırmayacaksın kardeşim. Kıstırmak yok aradan. Abi yardım etsenize. Şu an gerçekten atacak gibiler. Nita da yanına yaklaştırmıyor baksana. Hadi vur Shelly. Vur. Ben de geldim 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 geldim. Ama ben yanlış kullanıyorum ya. Şöyle şöyle. Sanki sen beni temizleyeceksin ya. Çabuk vur. Abi yanlış yere vurdun. Hayır.
Ben de top, ben de, ben de, ben de topta. Müsaade etmiyorlar abi. Ben de topta müsaade. Müsaade edin mi? Müsaade, müsaade. Müsaadenizi istiyorum be. Şöyle bir alayım. Ya ultimi kullanmak istemedim orada ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunda da güzel bir şekilde birinci oldum. Şimdi çift hesaplaşmaya giriyorum. Niye çift hesaplaşmaya diyorsunuz, tek diyorsunuz? Ben çift hesaplaşmayı seviyorum. Hani böyle ölünce arkadaşımızı izliyoruz ya. Ondan. Yoksa hiçbir şey sevmiyorum böyle çift hesaplaşmanın. Dur dur. Hop. Abi bir dakika. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Bir dakika. Bir dakika, oyunu kontrol edemiyorum. Artistik yapıyorsun ha. O değil de burası çok çılgın bir harita. Ben size söyleyeyim. Abi ortada da yükler var. Bırakmadan gitmek istemiyorum. Abi adamlar toplamamış. Bildiğin toplamamış. Beleş al. Kaç tane yük çıktı buradan. Burada da ultimi kullanmak istemiyorum. Gel. Baba sever mi? Abi bir dakika. O, abi. O da kendini öldürdü. Evet arkadaşlar, genel olarak video buraya kadardı yani. Gördüğünüz gibi nasıl oynadığımı gördünüz. Sadece böyle Shelly'yi seçtim diye yanlışlıkla olmadı. Yani sağlıklı kalın, hayatta kalın. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Dur bakalım. Size bir tane gülücük atıyorum ve bay bay diyorum. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıklı kalın, hayatta kalın.